Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolaşım sistemini anlatacağım. Hemen geçelim. Kalbin e, sol tarafında e, temiz kan bulunuyor. Hatta buradan da böyle kapatırsak görebilirsiniz. Kırmızı olan bölümler temiz kan. Burası temiz kan taşıyor. Kalbin e, sağ tarafı, kalbin sağ tarafında da kirli kan e, oluyor. Mavi burada da göstermiş. Burada da e, göstermiş zaten. E, mavi olan bölgelerde kirli kan taşıyor. Evet, şimdi kanın geliş e, gidiş yönlerine bakalım. Üst ana toplar damarlar, buradan kirli kan geliyor biliyorsunuz. Triküspit kapakçıktan çıkıp buradan gelip akciğer atar damarında, buna da küçük dolaşım diyoruz. Akciğer atar damarında akciğerlerde bunlar temizleniyor. Akciğer atar damarında da bunlar temizleniyor. Bu küçük dolaşım. Şimdi gelelim büyük dolaşım nasıl oluyor? Akciğer toplar damarından geliyorlar. Akciğer toplar damarı e, biliyorsunuz ki temiz kan taşıyor. Buradan bikuspit kapakçıktan çıkıp buradan yarım ay kapakçıktan çıkıp aorttan çıkıyorlar. Aorttan vücuda dağılıyor temiz kan ve buradan da kalbimiz atıyor. Bu da büyük dolaşım. Evet, sıra gelelim büyük dolaşım, küçük dolaşım sıralamasına. Evet, şimdi büyük ve büyük kan dolaşımı küçük kan dolaşımına geçmeden önce nabız ve tansiyon nedir ona bakalım. Kalbin her kasılıp gevşemesine kalp atışı deniliyor biliyorsunuz. Kalp atışı sırasında atar damarlarda hissedilen küçük vuruş etkisine nabız deniliyor. Kanın atar damarlarda yaptığı basınca tansiyon, kan basıncı da deniliyor. Evet, şimdi gelelim büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımına. Büyük kan dolaşımı şu yanlış olmuş, kusura bakmayın, şunu silelim. Hı. Bunu silelim şöyle. Hı. Şimdi büyük kan dolaşımına geçelim. Sol karıncıkta başlıyor. Buradan biliyorsunuz sol taraf temiz kan taşıyordu. Buradan temiz kan gelip aorttan vücuda dağılıyor. Üst ve alt ana toplar damarlar, toplar damarlar kirli kan taşıyordu ve sağ kulakçıkta geliyor. Bunlar kirli kan oluyor. Bu da büyük kan dolaşımı. Az önce de göstermiştim şekilde. Küçük kan dolaşımı sıralaması sağ karıncıktan başlıyor. Sağ, biliyorsunuz sağ taraf e, kirli kan oluyor. Akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Akciğerlerde bunlar temizleniyor. Akciğer toplar damarından sol kulakçığa geliyor. Sol tarafta temiz kan taşıyor. Evet, e, şimdi gelelim damarlara. Evet, e, az önce demiştim nabız ve tansiyonu. İşte bunları atar damar yapıyor. E, tekrar hatırlatırım. Kalbin her kasılıp gevşemesine kalp atışı diyorduk biliyorsunuz. Kalp atışı sırasında atar damarlarda hissedilen küçük vuruş etkisine nabız deniliyor. Kanın atar damarlarda yaptığı basınca da tansiyon, kan basıncı deniliyor.
Evet, şimdi gelelim damarlara. E, atar damarlar kanı kalpten uzaklaştırıyor. Yani kan götürüyor, alıyor, atıyor. Bu şekilde bunu kodlayabilirsiniz. Atar damarlar e, diğer damarlara göre birazcık sinirlilerdir. Kalpten aldığı kanı vücuda yani organlara taşıyor. Kanı kalpten uzaklaştırıyor. Genellikle temiz kan taşıyor. Sadece akciğer atar damarında kirli kan taşıyor. Kalbin sol alt odacığı yani karıncıktan çıkan temiz kanı vücuda taşıyan büyük atar damar aort damarıdır. Buna örnek vermiş olabiliriz. Kan basıncının en fazla olduğu damardır. Evet, atar damar bir de kesilince kan akışı bayağı fışkırır. Yani ölme nedenine bile neden olabilir. Şimdi gelelim toplar damarlara. Toplar damarlar atar damarlara göre biraz daha sakin. Vücuttan yani organlardan topladıkları kanı kalbe getiriyor. Yani e, kalbi getiriyor, alıyor, topluyor, getiriyor. Bu şekilde bunu kodlayabilirsiniz. Genellikle kirli kan taşır. Sadece akciğer toplar damarı temiz kan taşıyor. Kan akış ve kan basıncı atar damara göre daha az, yani daha sakin çalışıyor. Toplar damarlar atar damarlardan daha geniş. Hani atar damarlar kalın, ince, fakat toplar damarlar e, kalın, kalın ve şey kalın ve dar pardon. Toplar damarlar ise geniş ve daha ince ve daha fazla kan taşıyor. Kesilmesi durumunda kan akışı damlaya damlaya atar. Şimdi gelelim kılcal damarlar yani orta şekerli. Atar damarlar toplar damarlarına birbirlerine bağlıyor zaten şekilde gördüğünüz gibi. Madde alışverişine madde alışverişi yapıyor ve en ince damarlar. Atar damarlardan aldığı temiz kanındaki besin ve oksijeni hücrelere taşıyor. Hücreleri de işleyeceğiz şimdi. Hücrelerde oluşan karbondioksit gazı ile zararlı ve atık maddeleri toplar damarlara veriyor. İşte bu yüzden toplar damarlarda kirli kan oluyor. Kan akış hızı en az damardır. Yani bu diğerlerine göre daha sakin çalışıyor. Kesildiği zaman kan akışı sızıntı şeklinde olur. Yani diğerleri gibi damlayarak ve fışkırarak değil. Evet, damarlarda bu şekildeydi. Şimdi gelelim hücrelere. Evet, şimdi e, kana geçtik. Kan ve kan hücrelerine. Biliyorsunuz ki kanın yüzde elli beşi sıvı yani plazma. Kanın sıvı bölümüne, sıvı kısmına kan plazması diyoruz. Kan plazmasında yüzde doksan yüzde doksan iki oranında su ile birlikte yüzde sekiz on oranında mineraller, sindirilmiş besinler, vitaminler, hormonlar, antikorlar, gazlar, atık maddeler ve özel kan proteinleri bulunuyor. Plazma bu şekilde. Şimdi gelelim kan hücrelerine, yani alyuvar, akyuvar, kan pulcuklarına. Şimdi gelelim alyuvarı anlatalım.
Şöyle yüzde kırk bir olan al yuvar. Zaten bu kan hücreleri katı, yani maddenin, e, kanın katı bölümü. Evet, al yuvarı e, tanımlayalım. Al yuvar kırmızı renklidir. Kırmızı rengini veren hemoglobin, yani kırmızı rengini hemoglobin maddesi veriyor. Oksijen ve karbondioksit gazlarını taşıyor. Kanda en fazla sayıda bulunan e, hücremizdir. Zaten burada da kırmızı şekilde vermiş. Şimdi gelelim akyuvar, <laughs> akyuvara. Yani yüzde dörtlük kısmı. Beyaz renklilerdir. Vücudumuzu mikroplara karşı korur. En büyük kan hücreleri kanda en az sayıda bulunandır. En büyük kan hücrelerimiz bunlardır. Şimdi diyeceksiniz ki az sayıda ol, yani vücudumuzu mikroplardan karşı koruyorsa nasıl az oluyor? Mikroplar geldiği zaman artıyorlar. Yani normalde az sayıda varlar. Mikropları nasıl öldürüyorlar? Ya e, içlerine alarak, yani tıpkı bir canavar gibi, ya da e, enzimlerle, yani kimyasal olarak öldürüyorlar. Evet, şimdi gelelim sıra kan pulçuklarına. Kan pulçukları renksizdir. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Pıhtılaşma için gereken proteinleri verir. En küçük kan hücreleri de kan pulçuklarıdır. Kan pulçukları hatta bir e, yara açıldığı zaman bacağımızda veya kolumuzda, artık herhangi bir yerimizde yara açıldığı zaman kanın pıhtılaşmasını sağlar ve bu yüzden yarayan yerimiz kanar. Kanamazsa daha kötü olabilir. Morarabilir, kızarabilir veya her an o bölgemizi hani e, kullanamayabilirsiniz. Şimdi sıra gelelim e, bu hücreleri büyükten küçüğe sıralama, sıralama. En büyüğümüz ak yuvarlar. Ak yuvarlar büyüktür al yuvarlardan. Al yuvarlar büyüktür kan pulçuklarından. En büyük olan al, ak yuvarlar, yani en e, en büyük kan hücrelerimiz olan ak yuvarlar. E, normal boyutta olanlar al yuvarlar. En küçük olanlar da kan pulçukları. Sayısına göre e, sıralayalım. Sıralayalım. Al yuvarlar büyüktür kan pulçuklarından, kan pulçukları büyüktür ak yuvarlardan. Burada al yuvar e, daha fazla sayıya sahip. En fazla sayı. Kan pulçukları normal ideal şekilde. Ak yuvarlar ise en azdır. Evet, dolaşım sistemi bu kadardı. Sanırım bir e, sekiz dakika veya dokuz dakikada anlatmaya çalıştım. En kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Evet, e, umarım e, size azıcık olsa bile yardımcı olabilirmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.